Ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak,
Evet, yeni nazil oluyor. Bak, Kur'an-ı Kerim'de hakkıyla istifade etmenin yolu aradaki istifademizi engelleyen perdeleri kaldırmak. Evet, okuyacağız inşallah. Münacatlarımızı okuyarken özel olarak yapacağız. Geceyi ihya etmeye çalışacağız. Ama bunu yaparken hakkıyla istifade etmenin yolu Kur'an-ı Kerim yeni nazil oluyor gibi girmek olayın içerisine. Aradaki gubarları, tozları, birikimleri kaldırarak hayalen Ceziretül Arab'a gitme. Kur'an-ı Kerim yeni nazil oluyor. Kubbe-i Asuman'da şiddetli ses getirerek bütün meleklerin ihtiramıyla yerdeki insanlara Cenab-ı Hak alemi onun için yaratmış olduğu en büyük davayı hamlettirecek, hazmettirecek, tebliğ vazifesi yaptıracak. Bu açıdan kendimize, kendimizi manen sahabelerin yerine koyalım. İlk telkinatlar insanlara müthiş tesir yapar. Ondan sonra kademe kademe bunun müessiriyeti ne yapar? Azalır ve sönmeye doğru gider. Biz onun en arkasından gelmişiz. İslamiyet namına bazı yanlış ve tozlar, gubarlar bizim istifademizi engelliyor. Endişeyle yaklaşmamıza sebebiyet veren meseleler var. Ama bu kambur ve tozları, gubarları atıp hayalen oraya girip Kur'an'ın yeni nazil olma esnasında kendimizi manen hazır bilip öyle dinlersek bunun müessiriyeti, kalplere ve gönüllere tesiri bir başka olur.
Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği an-ı nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek.
Evet. Bak, bir merhale daha ileriye götürdü. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nübüvvet kürsüsünde bunu okuyor. Biz o anlamda dinleyelim. Hayalen inşallah. Öyle. Okuyan hafızın kusuruna bakmayalım. Sevmediğimiz yönleri bizi üzmesin, rahatsız etmesin. Onun ağzı mikrofon, ağzından çıkan Kur'an-ı Kerim, Allah'ın ayetleri. Ya bir garibanın elindeki doların veya altının kıymetine bak sen ya. Elbisesinin perişanlığına ya niye bakıyorsun? Onun elbisesinin perişanlığı elindeki altının mahiyetini değiştirir mi? Ayarını bozar mı? Bozmaz. Biz de dua edelim, insanlar terennüm ettiklerini yaşasınlar. Ama eksik ve noksanlar varsa onun şahsına bırakalım. Ağzından çıkan hakikatları Efendimizin ağzından çıkıyor gibi öyle teveccüh edip dinleyelim. O zaman müessiriyeti görün. Bu açıdan bakarsak farklı olur. Sahabeler öyle olmuş. Dinledikleri an ilk tesirle onlar da öyle bir ameliyatı cerrahiye yapıyor ki Peygamber Efendimizin sözleri, sohbetleri onları bir anda bedeviyeti sırftan taş gibi, toprak gibi, kömür gibi, kül gibi insanlar medeniyeti masaya çıkarıyor. Elmas ve madenler mertebesine geçiriyor. Evet.
Belki Hazreti Cebrail'den,
Bak bak bir merhale daha ileriye aldı. Efendimiz ondan dinliyor Aleyhisselatü Vesselam. Hadi gücün kuvvetin varsa bunu tahayyül et, bunu tasavvur et. Meleği değil de o alan, o zamanı tasavvur et. İlk muhatap Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O meleğin ihtişamlı gelişi, ona vahiyleri tebliğ etmesi, o sıklete Peygamber Efendimiz nasıl dayanır Aleyhisselatü Vesselam? Bunun ağırlığı, yani huzurun ağırlığı, huzurun dehşeti ve şiddeti insanı bir başka aleme götürür. Huzur insanı tesir altına alır. Evliyanın huzuru, sahabenin huzuru, Peygamberin huzuru, peygamberimizin huzuru, hele huzuru ilahi, o başkadır.
Belki mütekellim ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur.
O da Efendimizin makamı aleyhissalatü vesselam değil mi? Miraç'ta arada vasıta da yok. Kelam-ı ilahiye, oradaki mazhariyet var ya, Peygamber Efendimiz'i insanlardan çok öte bir hale mahiyet olarak değiştirmiş ve götürmüştür. Şöyle kıyaslayınız. Mesela Peygamber Efendimiz'i dinleyen insanlar sahabe oluyor. Ne kadar bozuk, ne kadar nakıs, ne kadar günahkar, ne kadar isyankar olursa olsun, hangi yaşta olursa olsun, hangi cinsten olursa olsun, hangi memleketten olursa olsun, yeter ki iman niyetiyle, sadakat düşüncesiyle Peygamber Efendimizin bir sohbetine kabulen mazhar olsun. O insan öyle bir makama geliyor ki ona ondan sonra gelen hiçbir veli, hiçbir maneviyat eri yetişemiyor. Sahabelik açısından yetişemiyor. Bu Peygamber Efendimizin huzuru İnsanları ne hale getiriyor? Üstad diyor ya, bir nazarı peygamber birdenbire kalbeder, bir bedevi cahil, bir arifi münevver. Birdenbire kalbeder en bedevi cahil adamı en münevver arif adam makamına getirir. Eğer mizan istersen İslam'dan evvel Ömer, İslam'dan sonra Ömer. Birbiriyle kıyası, kıyası bir çekirdek bir şecer. Defaten verdi semer. O nazar Ahmedi, o himmeti peygamber. Ceziretül Arap'ta, yani Arap Yarımadası'nda fahm olmuş fıtratları, yani kömür gibi fıtratları kalbetti elmaslara, birdenbire seraser barut gibi ahlakı parlattırdı, oldular birer nuru münevver. Baruta ateş verirsin nasıl parlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dokunmayla, temasla, okumayla, sohbetle o bedevi insanları parlattı. Ondan sonra gelenlerin topu, yekünü sahabelik açısından onlara yetişemedi. Bu sahabenin sınıf atlaması Efendimizin huzuruyla Aleyhisselatü Vesselam, onun sohbetiyle. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sohbet ilahiyede bulunmuş, Kab-ı Kavseyn makamından Allah'ın kelamına bizzat muhatap olmuş. Düşünün, bunun ya o zatın kat ettiği merhale, atladığı sınıf hiç bizimle, diğer peygamberlerle mukayese edilebilir mi ki?
Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nuzulünü bir derece göstermektir.
Göstermek. Bu anlamda dinleme, kendisi de okumak, başkasına dinletmek, aynı Ramazan Kur'an ayı olduğunu hakikaten bugün İslam alemi mescitlerde, camilerde bunu gösteriyor. Evet.